Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umit Kirenci. Bugün makine mühendisliğinin en yaygın çalışma alanlarından biri olan tasarım mühendisliği konusuna değineceğim. Daha çok böyle yeni mezun arkadaşlarımızın artık böyle iş arama süreçlerinde belki de en yaygın göreceği ilanlardan biri. Hatta genelde tercih edilen bir bölüm aslında. Yani makine mühendisliği, çünkü makine mühendisi demek hep böyle bir şeyler yapmak, bir şeyleri kurcalamak, bozmak gibi şeyler aklımıza, yani bozmak deyince <laughs> tabii şey olmasın, yanlış anlaşılmasın. Biz küçükken bozardık. Yani genelde ortak bir özelliği vardır. Mesela başarılı tasarımcılar mı diyeyim veya işte makine mühendisliğinde isteyerek severek gelmiş insanların ortak özelliklerinden biridir. İşte küçükken oyuncaklarını bozması, söküp acayip işte yeni şeyler yapması vesaire. İşte birazdan değineceğim de yani tasarım mühendisinin yetkinlikleri arasında neler var? Hani kimler tasarım mühendisi olmalı? Veya siz iş arıyorsunuz. Hani bu benim bir videom daha olacak. İzlediniz mi bilmiyorum ama işte meslek seçerken ya da işte iş başvurusu yaparken hani nelere dikkat etmek lazım? Yeni mezun olduğumuzda hani karar veremiyoruz. Yani o kadar çok şey var ki hepsi bize olur. Yani tasarımda olur, analizde olur, tesisat da olur. Hani ilgi alanınıza göre veya nasıl diyeyim kalıpçılık da olur ama nasıl karar vereceğiz? Veya bunları tek tek irdelemek gerekirse tasarım mühendisi nedir? Bu soruya cevap vermeye çalışacağım ben. Şimdi yeni mezun arkadaşlar tabii genelde şeyden şikayet ediyor. Yani ilanlarda biz nereye başvuracağız? Yani en dandik ilanda bile 2 sene deneyim yazıyor. Yani bu ne demek? 2 sene deneyime siz başvurabilir misiniz, başvuramaz mısınız? Şimdi kariyerde yine bugün de biraz baktım, gözden geçirdim. Hatta birkaç tane ilan buldum burada değinmek için. Şimdi 2 tane seçenek var. Hani deneyimli, deneyimsiz diye. Sanki böyle filtreleyebiliyorsunuz ama deneyimsizi seçtiğiniz zaman hakikaten çok az ilan geliyor zaten. Hani o da sayılı şirketler. Ama ben mesela kendimi düşünüyorum. En az 2 sene yazıyorsa ben başvuruyordum. Yani 1 sene 2 sene deneyimli adam diyorsa ben başvuruyordum. Yani en az 2 sene deneyimlilere daha iyi hazırlanmanız lazım. Şimdi en az 2 sene demek hani çalışma kültürü oturmuş demek. Neyse şimdi onlara şey yapmayayım, hani konuyu dağıtmayayım. Ben bugün sizlere tasarım mühendisi nedir onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar yani biz makine mühendisleri, bunu ben hep söylüyorum yani aslında her yerdeyiz. Bir üretim varsa, tasarım varsa, yani endüstriyel tasarım hariç tutuyorum bakın, endüstriyel tasarım hariç. Bina yapmak da bir üretim aslında. İnşaatta varız, tesisatta varız, enerjide varız.
Bugün tasarım kısmındaysa işte daha çok aslında günlük yaşamda çevremizdeki her şeyi dikkate alabilirsiniz. Çevremizdeki her şeyin arkasında önce tasarım, sonra üretim yatıyor. Ve tasarım mühendisi işte bunun tasarım kısmında yer alan kişi. Ne yapar bu arkadaş? İşte genelde makine mühendisleri olur tasarımcılar. Tabii ki usta teknik ressamlar, deneyimli ustalar da bugün tasarımda iyi işler çıkarıyor. Yani kesinlikle, hatta birçok şirkette görürsünüz. Yani siz yeni başladınız gittiniz ama orada bir tane abi vardır. İşte en az 5-10 senedir orada çalışıyordur ve şirketin en baba ürünlerinde imzası vardır. Hani onların da yeri ayrı tabii ki. Onlar deneyimleriyle ve kendini geliştirmesiyle oralara kadar geliyorlar. Onlardan da çok şey öğrenirsiniz her zaman. Yani tavsiye ederim, onlarla sıkı fıkı olun, deneyimlerini almaya çalışın. Şimdi tasarım deyince ben bir de bunu başlıklara ayırdım. Yani sektöre göre değişiyor çünkü. Yani o kadar çok geniş bir konu ki yani ilanlarda zaten ben ona dikkat ediyorum. İlanların çoğu eksik ve hatalı. Yani o yüzden siz aslında başvurmakta zorlanıyorsunuz. Çünkü yani öyle bir üst perdeden bir ilan yazılmış ki sen hani ya şimdi bu ne demek? Hani işte ben bunu yapabilir miyim? Yani bir kere bilmiyorsun yani. Ne yapacağını bilmiyorsun oraya gidince. Sen ne sorumluluk vereceğini bilmiyorsun. Otomotiv, tüketici ürünleri, bunlar benim aklıma gelip ayırdığım şeyler. Makine imalatı, kalıpçılık ve kullanıcı ürünleri. Aslında bunlar bizim çevremizde gördüğümüz her şey. Dediğim gibi. Şimdi otomotive indirgersek, otomotivde ne yapar tasarım mühendisleri? Otomotivde ikiye ayırabilirsiniz aslında. Hani gerçi şimdi sistem bazında mı ayırıyorsunuz parça, ama ben malzeme bazında ayırıyorum. Metal ve plastik. Metal parçaların tasarımları ayrı, plastik parçaların tasarımları ayrı. Bunların hepsini işte makine mühendisleri çalışıyor. Tüketici ürünleri, beyaz eşya, küçük ev aletleri, televizyonlar, bilgisayar komponentleri yani mouse'lar. Bunların hepsi önce tasarlanıyor. Konsept tasarım diyelim hadi. Konsept tasarımdan geliyor, endüstriyel tasarımdan geliyor. Makine mühendisleri onu üretilebilir, kullanılabilir, ergonomisini de dikkate alarak, şimdi ergonomi de bizim branşımız aslında. Ergonomisini de dikkate alarak tasarlıyor, bilgisayar ortamında modelliyor ve onu üretime hazır hale getiren kişidir tasarım mühendisi. Devam ediyorum. Makine imalatı. Yani bu da kendi başına bir iştir zaten. Makine imalatı da şu. Mesela bir mouse diyelim. Ya mouse'u yaptın ama bunun montajı nasıl olacak? Bize sipariş geldi. 1 milyon tane mouse. Ya bugün korkunç adetlere çıkıyor seri üretimler. 1 milyon mouse'u ben nasıl toplayacağım? Ne yapıyorsun? Bir montaj makinesi, montaj hattı düşünüyorsun. Bu montaj hattını da biz makine mühendisleri olarak tasarlıyoruz veya bunu üretiyoruz ya da bu sistemi biz oturtuyoruz.
Burada neler var makine mühendisliği? Yani iş makinesi de buna dahil. Yani kepçeler de, iş makineleri de aynı zamanda bunlara da girer. Otomasyon sistemleri ve mekanizmalar. Mesela aparatlar, montaj aparatları. Bunlar da kesinlikle. Şimdi bu kelimeler tabii yeni mezun arkadaşlarımıza yabancı gelecek. Lütfen bunları şimdi çok detay olduğu için tabii kısıtlı bir zamanda bunları aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Bunları Google'layın. Yani nedir mesela? Yani beyaz eşyayı falan zaten biliyoruz. Yani küçük ev aletleri, mutfakta gördüğünüz her şey. Ya evde gördüğünüz her şey. Gerçekten. Bunun komponentlerini, parçalarını incelediğinizde işte televizyon nelerden oluşur, buzdolabı nelerden oluşur, parçaları nelerdir vesaire. İşte mekanizmalar, otomasyon sistemleri, yani bunu montaj makineleri diye de düşünebilirsiniz. İşte gelir pat pat iki şeyler tutar, bir şey ona bastırır, kaydırır. İşte ki ağızlar vardır vesaire. Bunların hepsini tasarlarsınız. Kalıpçılık bu biraz imalatla alakalı bir şey. Ama biz zaten üretim tasarımı da yapıyoruz aslında. Yani tasarım, üretimin tasarımı, nasıl üretileceğinin tasarımı. İşte bir yöntem seçersin, işte bir imalat yöntemi seçersin. Onun bazı esasları vardır. O esaslara bağlı kalarak senin özgün ürününü nasıl yapacağına sen karar verirsin. Sen modellersin onu. İşte kalıpçılık da kendi içinde ayrılıyor. Bunları işte Google'layabilirsiniz. Yani saç kalıpçılığı nedir? Plastik kalıpçılığı nedir? Kriterleri nelerdir? Saç kalıpçılığı da mesela ayrılır. Progresif kalıp mı? Derin çekme mi? Kesme mi? Hani bir sürü şeyler var. Bunların hepsini işte araştırıp tam olarak ne yaptığını anlayabilirsiniz. İşte kullanıcı ürünleri, yani diğer her şey. Yani atıyorum nasıl diyelim, yani gerçekten saksı bile öyle. Bir saksıyı endüstriyel tasarımcı çizse, hadi genelde endüstriyel tasarımcı çalıştırılmıyor zaten. Bu son zamanda trend oldu. Hep makine mühendisleri bunu yapardı. Bir tane ürün gelir, hani derler ya, ya bana işte patron gelir der ki ya ben bundan yapacağım abi, bundan satacağım. Hemen bana bunu çizin. Bunu makine mühendisi alır, ölçer, modeller, işte şirketinin imkan kabiliyetleri neyse, hangi yöntemde, işte hangi imalat yöntemiyle üretilecekse bakar, işte bir araya gelirler, oradaki deneyimli ustalardan falan da feyz alır. Çünkü biz şu an yeni mezunuz yani bir yönlendirilmeye muhtacız aslında. Bakarlar, o saksıyı bile skecini çizer, hani revolve'unu yapar, et kalınlığını verir. Hani üretim hazır hale getirir. İşte tasarım mühendisi bütün bu safhalarda görev alır. Ama firmaya göre, yani siz bugün bir işte ana sanayi üreticide çalıştığınız zaman genelde kapsamlarınız giderek daralır. Ama şirket küçüldükçe kapsam genişler. Senden her işi yapmanı beklerler. Zaten artık multidisipliner olmak önemli. Multidisipliner mühendis olmamız lazım. Yani birçok şeyden anlamamız lazım. Ama uzmanlaşmamız da lazım. Tabii bu bir bıçak sırtı. Ne demek yani? Uzmanlaş ama aynı şeyden anla. Bunun dengesini siz kuracaksınız. Yani hangisine ne kadar ağırlık vereceğinizi kariyer hedefinize göre veya işin içine girdikçe zaten seveceksin, sevmeyeceksin. Odak alanını kendin belirleyeceksin.
Biraz da şeyden bahsedelim. Yani tasarım mühendisi olduğumuzu nasıl anlayacağız? Veya tasarım mühendisi olabileceğimizi, tasarım mühendisi olmak istiyorsak ne gibi yetkinlikler olması gerektiğine biraz değinmek istiyorum. Buradan da yola çıkarak şey yapabilirsiniz. Yani ha bana uyuyor, uymuyor, ben bunu yaparım, yapamam. Zaten aslında birçok şeye açığız. Bir de bilmiyoruz. Hani dediğim gibi ilanlar da yetersiz. İlanlar maalesef doğru açılmıyor bence ilanlar. Eksik bilgi veriliyor. Kısaca değineceğim bu arada. İlanları nasıl okuyacağımızı, örnek birkaç ilan buldum. Nasıl araştıracağımızı, nasıl başvurup başvurmayacağımızı karar vereceğimize kısaca değineceğim. Şimdi tasarım mühendisinin yetkinlikleri nelerdir? Yani bunlar yine benim aklıma gelip işte naçizane tecrübemle elde ettiğim şeyler. Bir kere arkadaşlar yani hayal gücü, merak ve üretme isteği şart bence. İyi bir tasarımcıda hayal etme, merak, yani bu nasıl oldu, nasıl üretildi? Ben mesela şeyi hiç unutmuyorum. İşte arabanın stepnesinde bir parça vardı bizim bagajda. Kriko kutusu bu. Ya kriko kutusunu bir yapmışlar ki yani ben gördüm mü ya dedim bunu nasıl yapmışlar? Yani hani kafayı yemiştim, hiç unutmuyorum. O kriko kutusu, buna işte plastikte, otomotivde plastik trim parça deniyor bunlara. Bunlar genelde arkadaşlar şeydir yani mühendislik parçası. Hiçbir şekilde estetik kaygısı yoktur. Tamamen fonksiyonu yerine getirsin yeter. O yüzden böyle işte güçlendirmeler, dayamalar bilmem neler karmakarışık bir parçaydı. Oradan yani hani hiç unutmuyorum onu. Ya bu nasıl yapılmış? Ya bunu anlamam lazım. Hani merak duygusu diyorum ya hep. İlk ve en önemli şey şu. Bu. Affedersin. <laughs> Bu. Hayal gücü, merak ve üretme isteği. Hani az önce de dedim ya, yani genelde böyle oyuncaklarını kıran, bozan insanlar oluyor. İyi tasarımcıların geriye dönüp baktığınızda işte meraklı, neyi nasıl yapacağını hep böyle sorgulayan, düşünen ve çok iyi bir gözlemci. Aslında benim buraya yazmam lazım. Bunu kesinlikle yazmalıyız. İyi gözlemci. Gözlem çok önemli. Çünkü gözlemi doğru yapmazsanız tespiti hatalı yaparsınız. Tespit hatalı olursa girdi ve çıktılar hatalı olur. Zaten bu komple hataya gider. Gözlem çok önemli. Gözlemi iyi yapacak, hayal gücü yüksek, meraklı ve üretme isteği olan insanlar gerçekten tasarım mühendisi olmaya adaydır ve kendini de bu doğrultuda geliştirirse başarılı olacağından hiç şüphe yok. Peki arkasından ne geliyor? Temel mühendislik. Temel mühendislik de ben bu lafı da çok kullanacağım. Yani F bölü A olayı hep benim için en önemli şeydir. Mühendisliğin temellerine hakim olmak. Çünkü siz bugün çok basit size bir sandalye bile çizin deseler. Ya bir sandalye istiyorum senden dedi. Patron geldi, sen oturdun bir tane İkitelli'de veya Bayrampaşa'da bir şirkete gittin, başlıyorsun. Dedi ki bana sandalye yap. Üstüne işte şu bir bantta bir şey üretiyoruz, bunu üstüne koyacağım. Yani şimdi nasıl yapacaksın sandalyeyi? Yani taşıyıcı olacak. Tamam. Hemen sen hiçbir şey incelemeden başladın çizmeye.
Zaten bu girdi çıktı olayları da var. Yani sana dediler ki bu 200 kilo bir şey. 200 kilo. Şimdi ben 200 kiloyu taşıyacağım da bana da hadi hadi 7 mezunsun. Aha bunlarla yap dediler. Sana onu da düşünme imkanı vermediler. Al sana profil dediler. Bu profilde yapacaksın. Şimdi sen bakıyorsun incecik profil. Atıyorum mesela 0,5 mm, ya 1 mm, 0,5 saçma oldu. 1 mm kalınlığında profil. Patron dedi sana 200 kilo. Verdi işte kabaca ölçüleri. Bu çeker mi çekmez mi? Şimdi orada kesinlikle temel mühendislik bilgilerinizle tasarımı önce bir şekillendirmeniz lazım. Şunu da demekle abi bu 1 mm kalınlığında profille olmaz. Bunu demelisiniz. Yani dersiniz öne çıkarsınız. Demezsiniz adam zaten sana der ki ya bunun olmayacağı belliydi. Sen şunu şununla yap. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Temel mühendislik çok önemli. Her işin başında temel mühendislik. Akabinde malzeme bilgisi. Malzeme bilgisi de şudur yani tabii yeni mezun kategorisinde olduğumuz için şu an şey yapmak lazım. En azından yani çelik, atıyorum dökme demir, işte nasıl diyelim kutu profiller, hani saç, ya beton, ya ahşap, plastik, hani bunların temel farklarını ve geleneksel imalat yöntemleri açısından ilişkilerini bilmek lazım. Yani siz bugün hani şey de yapabilirsiniz. Yani o taşıyıcı özel ahşaptan da yapabilirsiniz. Ya patrona belki şunu da diyebilirsin. Yani ya abi iyi güzel de biz bu demirleri başka yerde kullanırız, bu profilleri. Bunun ağırlığı işte ahşaba yetiyor. Gel güzel bir ahşaptan işte şey alalım. Onu da taşıyabiliriz. Malzeme bilgisi bize tasarımın ön hazırlığı aşamasında ihtiyaç olduğu için en azından farklarını ve temel özelliklerine hakim olacak insanlardır. Olması gerekir iyi bir tasarım mühendisinin. Başlangıç aşamasında da buna hazır olması lazım. Yani biz üniversitede aldığımız o bilgileri bir tazeleyip veya işte başvurulardan önce zaten mülakatlarda sorulur arkadaşlar. Yani hani çelik mesela akma eğrisi sorulur yani. Yani sen çeliğin işte uzama davranışını bilmezsen sıkıntı. Ya elastik sınır nedir? Plastik sınır nedir? Sen bunun muhakemesini yapamıyorsan o malzeme özgü mesela dökme demirde nasıldır? Çelikte nasıldır? Yani bunları işte biraz hakim olmak lazım. CAD. CAD de şu modelleme. Bakın tasarım mühendisinden bahsediyoruz. Şimdi ben de videoları bazen izliyorum. Hani hep insanlar neler söylüyor sektörle alakalı, işlerle alakalı. Hemen bilgisayar modelleme denir. Ya bilgisayar modelleme arkadaşlar bir araç. Bilgisayar modelleme en son şey. Önce bizim bunları tamamlamamız lazım tasarım mühendisliğinde. Modelleme kısmı işin aracıdır. Size ne ver, sana adam kağıt kalem verse çizemeyecek misin?
SolidWorks CATIA'yı boş ver. Yani hadi teknik resim de bilme. Adama baka baka sözle bile anlatabilirsin. Sen hala tasarımcısın. Yani bilgisayar kullanmayı bilmesen bile tasarımcısın. Ama günümüzde bu tabii artık değişti. Kesinlikle önce her şey bilgisayarda modelleniyor, bilgisayarda simüle ediliyor. Gerçek hayat, gerçek koşullar üzerinde parça test ediliyor, öyle üretiliyor. Ben buradan şunu vurgulamak istedim. Hani insanlar hep işte SolidWorks CATIA bileceksin derler ya. Onlar araç. Önce bunları bileceksin. İlk konuştuğumuz şeyleri bileceksin. Sonra bilgisayar modelleme programlarından birini bileceksin. Bunlar da neler? Genelde sektöre göre değişiyor aslında. Belki bunun için bir ayrı video çekmek lazım ama ben kısaca değineyim. İşte otomotivde daha çok CATIA ve Siemens NX programları kullanılıyor. SolidWorks yine otomotive giriyor ama daha çok işte kalıpçılık, makine imalatı gibi sektörlerde daha yaygın. İşte Pro Engineer var, Autodesk Inventor var. Hani onlar da yaygın ama yeni yeni yani hani tabii sektöre girmeye çalışıyorlar ama benim sizlere tavsiyem bunların hepsini bileceksiniz. Yeni mezun arkadaşlar birini seçmek yok. Şu üçünü kesin bileceksiniz. SolidWorks, CATIA, NX. NX ve CATIA havacılık ve otomotiv için olmazsa olmaz. SolidWorks'te makine imalatı ve kalıpçılık için olmazsa olmaz. Ve bunları yani sizin öğrenmemeniz için hiçbir şey yok. Çok kolay öğrenirsiniz bunları. Sınırsız kaynak var. YouTube, Udemy, işte ders notları, üniversitede zaten az çok görüyorsunuz artık. Sınırsız kaynak var. Yani bir şekilde ulaşın bunları öğrenin ve SolidWorks'u öğrenmeniz bir hafta sonu. Bunu hep söylüyorum. Bir hafta sonunda katı modeli öğrenirsin. Katı modeli öğrendin mi? İşte saç şekillendirme, teknik resim vesaire. Bunların hepsini çözmeniz lazım. CAD deyince ben teknik resmi de işin içine dahil ediyorum. Teknik resme girmedim ama kesinlikle okulda öğrendiğiniz bilgileri hemen bir tazeleyip teknik resimde ne nedir? Ölçülendirmeler, görünüşler, kesitler bir tazelemek lazım bunları da. Akabinde imalat yöntemleri. İyi bir tasarımcı arkadaşlar hayal gücünü kenara atmadan, bakın bu çok önemli. Hani ben çünkü bir toplantıda hiç unutmuyorum. İşte üretilemezse tasarım çöptür. Öyle bir şey yok. Nereden biliyorsun yeni imalat yöntemi çıkmayacağını? Hiç unutmuyorum. Adam öyle şey konuşmuştu ki. İşte üretilemezse o tasarımdan iş olmaz. Tasarımcıdan iş olmaz. İmalatı bilecek. Hayır kardeşim, imalat bilmek zorunda değilsin. İhtiyacın olan imalat yöntemlerini bileceksin tabii ki. Ama geleneksel olmayan imalat yöntemleri nasıl çıktı o zaman, değil mi? Hani neyse o konu <laughs> yine gerildim. Toplantıda da böyle şey yapmıştım. Canım sıkılmış yani. Ne kadar saçma bir şey diye. Neyse.
İmalat yöntemlerine hakim olmalıyız. Bunlar neler? Tabii ki dop dolu, yani geniş bir konu yine. İşte bir kere zaten en temelinde geleneksel ve geleneksel olmayan diye ikiye ayrılıyor. Geleneksel imalat yöntemleri bizim herhangi bir üretim operasyonunda en çok kullandığımız işte CNC tornalar, frezeler, apkantlar, kesmeler, lazerler işte gibi nasıl diyeyim, bir parçayı, bir ürünü ortaya çıkarma operasyonlarının cihazları bunlar. Yani çok şey bir tanım oldu ama bu yöntemlere hakim olmalıyız. Yani siz bir ilana başvurdunuz, tasarım. Şimdi okuyacağız da birazdan. İşte mesela Ümit Bisiklet'in bir ilanı vardı. Yani Ümit Bisiklet. Hemen bir kere ürünlerine bakıyorsun. Ya bu adamlar bisiklet yapıyor. Bisiklet ne var? Profiller var. Borular var. Bu boruları ne yapıyor? Kaynakla birleşiyor. Ha bak kaynak. Kaynaklı imalat yöntemi. Hemen neydi bir bakacaksın. Bunu bilmen lazım yani. Çünkü sen onun tasarımcısısın. Tasarımda da şöyle önemli. Yani sen bir parçayı çizdin. İkisini birleştirmek için kaynaklı yöntem kullanacaksın. Kaynakta ne olması lazım? İki farklı parçanın bir kere birbirine temas etmesi lazım. Veya emniyetli bir mesafe, ara mesafe bırakman lazım. Kaynak dikişinin işte nüfuz etmesi için, değil mi? Sen parça çizmişsin, birbirine değmiyor. Yani mesela atıyorum şöyle bir oval parça çizmişsin, böyle bir düzlük var. Adam kaynatacak, nasıl kaynatacak? O yüzden imalat yöntemlerini bilmek lazım. Yani bu talaşlı imalatta da çok önemli. Siz bir katı parça yapacaksınız. İmalat yönteminde nedir? Kesici takım kestiği yüzeye diktir, öyle değil mi? Dik yaklaştığı zaman ilerlerse nasıl bir oyuntu çıkar, orada nasıl bir boşaltma oluşur öngörebilmeniz lazım. O yüzden imalat yöntemlerini inceleyip videolar izleyeceksin zaten. Şu an yani gidip fabrikaya giremezsin. Açacaksın YouTube'dan videoyu, işte saç şekillenme nedir? Upkant nedir? Nasıl büküyor? Lazer kesim, plazma kesim, CNC, torna. Bunlara hemen bakıp ne olduğunu anlamayın. Mesela siz bir kare parçayı tornadan yapabilir misiniz mesela? Bunu sorgulayacaksın. Diyeceksin ki ya olmaz. Bunu diyeceksin yani. Mülakat diyecek seviyede olman lazım. Yoksa adam sana bu kareyi nasıl tornada yaparız derse bakarsın yani. Hani o yüzden hazırlıklı olmak lazım. Tasarımın olmazsa olmaz parametrelerinden biri imalata hakim olmak. Sonrasında biraz daha çok kişisel konular var aslında benim tespit ettiğim. Departmanlar arası iletişim. Yani siz tabii nasıl diyeyim, ürün kapsamınıza, sizin proje kapsamınıza bağlı olarak değişiyor ama iyi bir tasarımcıyı firmada herkes tanır arkadaşlar. Çünkü herkesle sizin işiniz vardır.
Üretimde sizi tanırlar, kalite kontrolde tanırlar, işte ürünü sattığınız yerde tanırlar. Çünkü hep sizin ürününüzle onlar ilgilenirler. Sizin çizdiğiniz şey üretildiğinde o adam sana gelir. İşte üretildi, kalite kontrolü yapılacak. Ya burasını işte sen öyle bir çizmişsin ki ölçemiyoruz. Ölçü aleti girmiyor. İşte ürünü sattın, kullanıcıdan yorum geliyor. Ya kardeşim bunu böyle yapmışsın ama biz bunu fonksiyonunu yerine getiremiyoruz gibi. Dediğim gibi o yüzden iletişiminiz güçlü olmalı. Yani biraz sosyal olmak lazım bence. Yani tabii ki sadece görevini yapan insanlar yok. Adam oturmuş çiziyor. Yani böyle insanlar da var da bir yerde kalırlar onlar bence. Bilmiyorum. İletişim önemli departmanlar arası. Sonra bu bizim hani yeni mezunuz, işe başlayacağız ya. Hani ne yapacağız tedirginiz. Hakim olmamız gereken ve sahip olmamız gereken iki tane şey var aslında. Birincisi zaman planlaması, bir de zaman yönetimi, iş planlaması. Yani bize bir iş verildiğinde zaten bir iş bir zaman verilmez. 2-3 tane işin olur yani. Hemen onu da yapacağız, onu da yapacağız. İşte sen ne güzel çiziyorsun abi, o keyfin yerinde çayını almışsın. Hop acil iş geldi. Ya nereden çıktı bu? Boş ver, konuşma, hemen şunu hallet gibi. Mesela bu abartarak <laughs> söylüyorum da. Yani ne yapacaksın hayda, senin bir işin vardı, takvimin vardı, o da yetişecekti. Ama sen acil iş aldın. Gördünüz mü? Hani burada bir zaman yönetimi yapmanız lazım. Hani mesaiye kalmadan diyelim. Mesaiye kalmadan o işi nasıl yetiştireceksin? Temponu nasıl ayarlayacaksın? İş planında işte yani çok sayıda iş gelebilir size. Aynı anda işte sandalyeden örnek ver. Hadi. Sandalye de çizeceksin. Bir iç trim parça da çizeceksin. İşte sonra onun iç trim parçada işte atıyorum tutucusu olacak. Saca onlara şey deniyordu. Ne derler? Grommet mi? Öyle o tip şey diyorlardı böyle tutucu. Plastikle sacı böyle tutuyor yani. Insert gibi şeyler yani. Ona karar vereceksin. Hani bir sürü işin var yani. O yüzden bunun planlamasını da organize etmen lazım. Bir sürü şeye değindik aslında. Yani tasarım mühendisliği ile alakalı. Umarım genel çerçevede bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Biraz geniş bir konu dediğim gibi. Son olarak özgeçmişte şey yapacağım. Pardon. Birkaç tane ilan bulmuştum. İlandan size bahsedeceğim. Ben neler yazmışlar? Mesela Segula Teknoloji kariyerde bir ilan vermiş. Tasarım mühendisi ve deneyimsiz insan başvurabiliyor. Yani öyle bir ilan. Okuyorum. İşte şey yapmış. Önce bir genel nitelikler ve iş tanımı yazmış. İşte makine, mekatronik, imalat, otomotiv mühendisliği bölümünden. Aslında makine mühendisliği diğer hepsini kapsıyor. Farkındasınız değil mi? Biz o yüzden hani aslında güçlüyüz piyasada. 2D ve 3D ürün geliştirme, tasarım bilgi ve deneyimine sahip.
Şimdi sen hiç parça çizmemişsin. Oldu mu şimdi? Ne yapmak lazım? O yüzden hemen bir makine projelerini, ödevlerimizi aklımıza getirmemiz lazım. Veya ben hep kulüpçülük diyorum yani. Öğrenci kulübünde çalışın, görev alın hep yani bunlar için işte. Mülakatta adam soruyor sana ya bak. Deneyimsiz adamda bile yani tasarım bilgisine sahip diyor. Yani sen bir SolidWorks'te katı işte yükseltme yapacaksın, boşaltma yapacaksın, radyüs vereceksin mi acaba? Verebilecek misin? İleride şimdi ne yazmış? Ha? Trim ve saç parça tasarımı, yüzey modelleme bilgisi. Bak. Yani şimdi bunlar hemen bunları Google'layıp öğrenmemiz lazım. Zaten bunları biz ne zaman öğreneceğiz? CAD kısmında, imalat yöntemlerinde ve işte temel mühendislik gibi konularda aslında bunlara zaten hakim oluyorsunuz. İşte yüzey modelleme vesaire CAD'de var zaten. Yüzey modelleme ne demek? İleri derece CATIA istiyor bak. Yani CATIA bilmeni istiyor. İletişim becerileri gelişmiş. İngilizce. Zaten İngilizce ben hiç konuşmuyorum. İngilizce bileceksiniz. Aktif dinamik iş ortamına yatkın. Görüyor musunuz? Yani dedim ya hani departmanlar arası. Yani çünkü işin bu senin. Yani herkes sana gelecek. Takım çalışmasına uyumlu. Yani görüyorsunuz. Bunlar size aranan genel nitelikler. İş tanımı neymiş? Şimdi de şeye geldik yani ne yapmanı istiyorlar bu adamlar? Otomotivde çalışacaksınız herhalde. Öyle anlıyorum. Araç gövde, iç dış trim. Bu arkadaşlar iç dış trim şey demek. Plastik parçalar için söyleniyor bu. Otomotivin kapılarının içinde, otomobilin her yerindeki işte görünen trimler, görünmeyen trimler kapının içinde yer alıyor. İşte plastik dış prim, dışarıdaki primler, kokpit kısımları vesaire. Araç gövde, iç dış trim, şasi parçalarında CATIA V5 V6 programı kullanarak tasarım ve ürün geliştirme faaliyetleri. Bu tasarımda ürün geliştirme tabiri de çok kullanılır. Sorumluluğundaki referans sistem, komponent, ürünlerin tasarımsal değişikliklerini yönetmek. Yani bu şu demek oluyor. Bir tane tasarım var. Sizden değişiklik istenecek. Yani adam diyecek ki şu deliği şuraya kaydır. Hani açıklaması açısından. Bunu çünkü yeni mezun arkadaşlar bunu tahmin etmesi çok zor. Ne demek tasarım değişikliği? Adam diyecek ki ya şu çıkıntıyı yükselt, şu deliği kaydır, şu tırnağı işte ölçüsü hatalı ilerlet gibi. Yani burada şu CAD bilgisi istiyor sizden. Tasarımda onu değişiklik yapabilmen lazım programlarla. Ürün geliştirme ve Ar-Ge süreçlerini yürütmek. Bu genelde şey oluyor. Hani o parçanın sorumlusu siz oluyorsunuz. Size geliyor işte bir başka, o parçayla ilişkili bir başka adam geliyor. Sana diyor ki ya ben buraya şunu koydum bak bu seni etkiler. Veya sen çizerken bir şey görüyorsun. Bunlar hep süreç işte. Bunun teknik resmi işte kalite kontrolü gönderilmesi, üretime gönderilmesi veya mühendislik hizmeti veriyorsanız işte çalıştığınız firmaya gönderecek, orada yorum verecek. Bunların hepsi süreç. Aslında bundan bahsediyor. Kullanıcı üretim kalite hedefleri doğrultusunda ilave isteklere göre tasarım, dokümantasyon çalışması yapması.
Bakın ya burada bahsettiğimiz şeylerin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz ilanda. Ben ilk defa okuyorum. Gerçekten ilanı ilk defa okuyorum burada. Sadece baktım, seçtim, resmini çektim. Burada okuyoruz yani. İşte ilave tasarım istekleri, yani fonksiyonu yerine getirmeye yönelik bir şeyler isteyebilirler diyor. Bu yine şu demek. Hem imalatı bileceksin hem CAD bileceksin. Yani adamın istediği şey üretilebilir mi? O parçaya uyuyor mu? Ve CAD'de de bunu uygulayabilecek misin? Sorguluyorsun şu an. Prototip, ön seri araçların üretimi esnasında çıkan fark edilen hataların çözümü, bulunması ve düzeltici tasarım, dokümantasyon, parça listesi çalışmaları. Bunlar işte arkadaşlar yani tamamen şirkette zaten girdiğiniz zaman deneyimleyeceksiniz ama temelinde bütün bu konuların yer aldığını görüyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Konuyla alakalı sorularınız olursa lütfen aşağıda yorumlar kısmında bunları iletin. Beraber konuşalım, tartışalım. Yeni mezun arkadaşlar çünkü çok şey oluyor yani tasarım mühendisi nedir, ne yapar? Herkes de ben çok görüyorum etrafımda, yani tasarımcı olmak isteyen arkadaşlarımız var. Umarım onlar için yol gösterici olmuştur. Tasarım mühendisi ne yapar, yetkinlikleri nelerdir? Onlara kısa değinmeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.